Merhaba sevgili dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşlama yapmadan harika bir penne makarna tarifi vereceğim. Gerçekten hem vitamin içinde kalıyor hem de inanılmaz lezzetli harika bir sosla birlikte güzel bir makarna tarifi oluyor. Şimdi hemen zaman kaybetmeden tarifimize geçelim. Videoya beğeni bırakmayı, abone değilseniz de abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Hemen şöyle iki su bardağı penne makarnamı, bir buçuk su bardağı tavuk suyu kullanacağım arkadaşlar. Bir bardağını aldım. Şimdi yarım su bardağı daha getireceğim. Evet, şöyle tavamı ocağıma aldım. Hemen şöyle içerisine de şöyle üç yemek kaşığına yakın yağ dökeceğim, sıvı yağ. Hemen şöyle makarnalarımı ekliyorum. Şöyle makarnalarımı yağda biraz çevireceğim. iki üç dakika. Evet, şöyle yağda bir iki dakika çevirdikten sonra hemen şöyle tavuk suyumu ekliyorum. bir buçuk su bardağı tavuk suyu ekleyeceğim. iki su bardağı makarnaya bir buçuk su bardağı da tavuk suyu ekleyeceğim. Sizler e, tavuk suyu yerine sade su da kullanabilirsiniz ama tavuk suyu da çok daha lezzetli olacaklar. Şöyle yarım su bardağı daha ekliyorum. Daha sonra hemen tavamın üzerine kapakla kapatacağım. Ve on beş dakika boyunca şöyle suyunu güzelce çekip demlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet, şöyle makarnalar pirinç pilavı gibi şöyle suyunu çekmiş. Şöyle. Şimdi makarnalarımı ocaktan alacağım. Hemen şöyle ocağıma bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Tavamı alıyorum. Şöyle sos tavamı. Hemen şöyle içinde tereyağımı eritiyorum. Tereyağı tamamen eriyince şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da şöyle ayçiçek yağı ekliyorum. Şöyle bir diş sarımsak doğramıştım. Bir diş sarımsağımı da ekliyorum. Şöyle sarımsakların kokusu çıkana kadar şöyle bir soteleyeceğim. Daha sonra şöyle bir yaklaşık bir yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle sosumuza kıvam vermesi için. Şöyle yine unumun da kokusu çıkana kadar şöyle biraz kavuracağım. Evet, birkaç dakika unumu kavurduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Şöyle salçamı da hemen içinde eritiyorum.
Salçamı da kavurduktan sonra şöyle bir su bardağı yine tavuk suyunu sosuma ekliyorum. Ocağımı en kısa aldım. Şöyle hemen karıştırıyorum. Şöyle kısık ateşte karıştırarak pişiriyoruz sosumuzu. Zaten içine un koyduğumuz için şimdi kıvamını da güzelce alacak. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sosum şöyle bir kıvam aldı. Rengi de kıvamı da gerçekten harika. Hemen şöyle son olarak baharatlarını atıyorum. Kekik, tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Hemen onlarla da şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten hem görüntüsü hem lezzeti harika bir sos. Evet, hazırladığım sosu hemen şöyle makarnalarımın üzerine dökeceğim. Hemen şöyle makarnalarımı güzelce sosla karıştırıyorum. Hemen şöyle makarnamı tabağıma alıyorum.
Muhasebeci mi kendisi?
Gerçekten sosu muhteşem. Ayrıyeten başka bir sos üzerine yapmanıza hiç gerek yok.
Bilmiyorum. He he he.
Evet, artık makarnam yemeğe hazır. Evde demleme usulüyle harika bir makarna tarifi verdim bugün de. Videoya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.